Nedir durumu?
Çok şanslı Ece Hanım. Akciğerleri az zarar görmüş. Kurşun dalağa gelmiş. Temizledik. Dalağı aldık. Hayat tehlikesi yok.
Oh, Allah'ıma şükür.
Ne zaman görebilirim?
Yukarı çıkaralım, haber veririz. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yürü oturacağım. Ay tamam, çok rahatladım. Ay hepimize çok geçmiş olsun. Onur.
Allah sen de hadi yoruldun. Git evine dinlen, tamam.
Yok yok, ne yapayım, gideyim eve yavrum. Hazar teşkilatta daha onu sorgulayacağız. Ben yorgun değilim Onur. Bitkinim yavrum. Yani bu senin vurulman, sonra Ece. Ben artık kaldıramıyorum yavrum. Stres fazla geliyor bana. Ya bir de sen babamın peşinden gideceğim deyince.
Şu an değil. Sonra konuşuruz onu.
Tamam, tamam yavrum, öyle olsun. Bundan sonra yaşanacakları görmemek için emekliliğimi isteyeceğim. Müfit'le kendime yeni bir hayat kuracağım.
Müfit mi? Hala?
Ne var? Yani ben bu yaşta aşk yaşayamaz mıyım? Ayıp mı? Hı? Aşk sadece sizin tek elinizde mi Onur Bey?
Birazdan hastanızı odaya alacağız.
Tamam, çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Hala, ben gideyim.
Tamam. Hadi sen Ece'ye git, iyi bak. Ben de teşkilata gidiyorum.
Çok korkuttun beni abi. Çok.
Hoş geldin.
Öldüğümde cennette miyim ben?
Sen bu halde bile komiklik peşinde misin? Ağrın var mı?
İyiyim, iyiyim. Hazar? Hazar yakalandı mı?
Yakalandı.
İşine dönecek misin?
Bakacağız.
Nasıl yani? Teşkilata dönmeyecek.
Sen bunları düşünme şimdi. Sen dinlenmene bak. Tamam mı?
Aa, karnım ağrıyor. Ben neremden vurulmuşum?
Dalandın. Yani küçük bir dalak operasyonu geçirdin ama iyisin. Endişelenecek bir şey yok.
Artık da haksız mıyım yoksa?
Komiklik volüm 2.
<laughs> Gerçekten. Uğur.
Hı.
Ne zaman çıkacağım? Doktorla konuşur musun? Çıkmak istiyorum.
Dur bir dakika sakin ol. Ameliyattan yeni çıktın. Dinlenmen gerekiyor.
Şimdi narkozun etkisini şey yapamıyorum ama.
Hı.
Bak birazdan kötü olacağım. Kendimi çok kötü hissedeceğim.
Ece.
Bak bütün duvarlar üstüme gelecek. Bilmiyorsun Onur. Lütfen çıkmak istiyorum ben.
Ece. Bak. Ben sonuna kadar buradayım. Senin yanındayım. Hiç ayrılmayacağım. Sana söz veriyorum.
Onur çok özür dilerim. Ben senden çok özür dilerim. Onur. Lütfen konuşma. Sen beni teşkilata aldın. Evini açtın. Bana güvendin. Beni yetiştirdin. Ben sana ihanet ettim Onur. Onur çok özür dilerim. Affedecek misin beni?
Biz Hazar'ı senin sayende yakaladık. Sen kendini benim için tehlikeye attın. Kurşun yedin. Sen ne anlatıyorsun? Ha? Eğer sana bir şey olsaydı ben
Bana bir şey olsaydı.
yaşayamazdım.
Ece Hanım, tansiyonunuza bir bakalım.
Tansiyonum iyi muhtemelen. <laughs>
Ben gideyim doktorumla konuşayım.
Ha, yemek yiyebilecek miyim ben? Ne zaman yemek yiyeceğim? Çok açım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.